Merhaba arkadaşlar. Şimdi ne etkinlik yapıyoruz Asil Rüzgar? Arkadaş.
Ağzımda vatan etkinliği var.
Bak bunu gösterelim önce bir arkadaşlara. Arkadaşlar ablamıza böyle bir yarasa çizdirdik. Şöyle göstereyim önce. Önce boyalı olanı göstereyim. Bu şekilde bir yarasa çizdirdik ablamıza. Şimdi Asil Rüzgar bir tanesini ablamız boyadı, bir tanesini de Rüzgar boyayacak. Rüzgar boyadıktan sonra bu yarasa ile resimleri keseceğiz.
Ama bunun boyalarını ablam boyadı, bunu da ablam boyadı.
Evet, bunu da sen boyayacaksın şimdi. Hadi sen de onu boya babacığım. Boya onu. Çok güzel bir etkinlik yapacağız şimdi. Arkadaşlara da göstereceğiz. Boya bakayım onu şimdi. Başka hangi renk yapacağım? Burada bak başka renkler de var ha istersen. Babacığım.
Onda kanadını boyuyor.
Önce kanadını mı boyuyorsun? Tamam, önce kanadını boya.
Ama burada iki tane renk var.
Getireyim mi başka renklerden?
Evet.
Tamam, sen arkadaşlarla sohbet et ben gelene kadar, tamam mı? Anlat onlara. Ben gideyim ondan sonra başlarım. Gizli gizli konuş, tamam mı? Ben duymayayım. Hadi anlat sen onlara.
Arkadaşlar burada bunu bakacağız. Ablam da bunu çizdi.
Ne konuştunuz acaba arkamdan? Arkamdan ne konuştunuz acaba? Gizli gizli neler karıştırdınız?
<laughs>
Evet. Hadi bakalım şimdi boya. Bir sürü boya getirdim sana. Boya bakalım güzel güzel. Aferin kanadı. Ama hep aynı yere sürüyorsun babacığım kalemi. Biraz buralara, buralara, buralara. Başka renklerle boya. Renkli renkli olsun.
Hep daha önce tanıtı var.
Tamam. Gözlerini siyah boya. Tamam mı? Gözlerinin içini. Gözlerin içini, içini. Bak içini.
Ama bu siyah.
Tamam, siyah boya gözlerinin içini.
İçinden siyah çıkıyor.
Ben de bu tarafı yapayım mı?
Evet, sen bu taraf ya.
Kahverengi bu ne? Bu siyah mı? Bununla yapıyorum ben de o zaman. Dur.
O da siyah.
Tamam. Ben de bununla yapayım böyle. Bu şekilde. Ama sen hep aynı yere sürüyorsun babacığım bak. Böyle karışık karışık yap böyle. Birazcık böyle beyazı da kalsın. Böyle. Ama hep aynı yere sürme. Buralara da sür. Buralara da sür. Böyle. Daha bunları keseceğiz biliyor musun?
Niye?
Çünkü etkinlik yapacağız ya, kesmemiz gerekiyor. Bu şekilde. Buraya da yardımcı olayım mı? Hep aynı yere sürme babacığım. Buralara da sür böyle. Buralara da sür. Evet. Göğsünü nereye koyacağım? Efendim.
Bunun siyah.
Ben çevirdim. Dur böyle yaptım.
Niye?
Böyle yaptım. Bak, rahat kalemleri çıkarabilirsin diye.
Ama ben bunu tuttum.
İşin bir tane istersen. İşin bir tane içine gene koy. Kaybolmasın kalemlerimiz. Bak bununla işimiz bitti mesela. Ben bunu buraya koyacağım geri.
Ama ben tuttum bunu.
Dur. Aa, gözlerini unuttum dur.
Ben kafaya tuttum. Ben adam mı?
Dur. Gözlerini de yapayım. Bir dakika dur. Ha, gözlerini de boyadım. Kulaklarını pembe yap istersen. Tamam, kutuyu kenara alayım. Boşken düşer bu. Bak durmaz öyle.
Niye?
Sen şimdi boyasana, boş ver şimdi. Bunu kenara koy, tamam. Boyalar da böyle. Sen boya, kulaklarını boya hadi. Göğsünü hangi renk yapacaksın?
Ben de.
Bu hangi rengi?
İçinden döndü de diyor.
Ne renk? Turuncu mu?
İçinden döndü de diyor.
Ha, içinden turuncu çıkıyor. Kahverengi babacığım.
Ama döndü de diyor.
Bak turuncu burada. O açık olduğu için öyle.
Ama döndü de.
Açık renk, açık turuncu kahverengi olur. Sana turuncuymuş gibi geliyor. Anladın?
Bunu tam boya.
Ama hep aynı yere sürüyorsun. Bak. Sen de kafasını boya o zaman. Asil Rüzgar'ın göğsünü bu rengi seçti. Açık kahverengini seçti. Buna da diyor ki turuncu çıkıyor içinden. Gerçi birazcık evet haklı aslında. Turuncuya da benziyor.
Bu da daha benziyor.
O da açık. O turuncu, bu açık kahverengi babacığım. Benim makasını al gel, sen de kes. Sen de onu kes. Git abladan makasını iste. Koş ama çabuk gel. Ben de senin arkadaşlarınla sohbet edeceğim.
Ama o benim makasıma benziyor.
Hayır, seninki şeyde, odada, çocuk odasında. Hadi git abladan iste makasını.
Ama benim dine benziyor.
Değil, bu benim makasım babacığım.
Ama benim dine benziyor.
Tamam benziyor da aynı makas birbirine benziyor. Seninkisi biraz daha ufak. Hadi git abladan makasını al gel, çabuk koş koş. Koşarak git gel.
Ama benim dine.
Doğru benziyor, evet.
Ama ben
Evet arkadaşlar, Asil Rüzgar şimdi onu keseceğim bakalım. Düzgün kesebilecek mi? Ben öbürünü düzgün şekilde kesip etkinliği tamamlayacağım. Hem de size göstereceğim ne yapmaya çalıştığımızı. O yüzden bir tanesini ben kesiyorum. Bir tanesini Rüzgar'a kestireceğim. Hem kesme eğitimini de almış olur kendisi.
Ama ben de yere doğdu.
Altta dolapta. Dolapta. Ablayı dolapta altta. Kesme eğitimini de hem bu şekilde tamamlamış olur. Yani kesmeyi öğrenmiş olur. O yüzden bir tanesini ona kestireceğim. Düzgün kesemeyeceğini zannetmiyorum ama en azından denemiş olacak arkadaşlar.
Baba.
Ben bir tanesini böyle kestim. Düzgün bir şekilde. Şimdi eğitimi etkinliği tamamlayacağım.
Baba tadını da ver.
Gözümü kapattım. Aa, çok güzel. Şimdi benim gibi böyle düzgün kes, tamam mı, böyle kenarlarını. Bak bunun benim gibi yapacaksın. Tamam mı babacığım?
Güzel olmamış.
Nasıl güzel olmamış?
Senin candan dinini boyamamış.
Abla boyadı ya.
Nereden dinini boyadı?
Çünkü abla öyle hazırladı, bana verdi. Hazırladı.
Niye?
Çünkü öyle.
Ben de söyleyeceğim bir de.
Sen onu düzgün kes şimdi.
Şimdi bak. Bunları buraya döktüm ya, bunu buraya yaptım.
Tamam. Sonra?
Sonra böyle başlıyoruz.
Ha. Sonra?
Ve sonra çıkaracağız.
Sonra?
Sonra da böyle başlıyoruz.
Dur arkadaşlara göstereyim. Arkadaşlar ipi de böyle pipete geçireceğim. Ondan sonra yarasanın kanatlarını hareket ettirmiş olacağım pipetle. İple. Bu şekilde ipi içine geçireyim.
Ama baba birazcık dolanı dedim.
Ama dikkat etmen lazım babacığım.
Niye?
Çünkü dikkat etmezsen düzgün kesemezsin. Makası öbür elinden tutsana babacığım. Daha kolay olur.
Ama böyle rahat ediyorum.
Ama sen o elle mi tutuyorsun makası? Neden?
Böyle rahat edemem ya.
Emin misin babacığım?
Baba senin de bir var diyor.
Ha, benim gibi yap. Ama dikkat et, kulaklarını kesme.
Niye?
Çünkü düzgün olması gerekiyor babacığım. İyi.
Baba bunu dedi adım. Bunu dedi adım bile.
Çok iyi yaptın. Aferin sana. Oo, sen bu işi güzel yapacaksın ha. Vallahi maşallah. Biraz daha dikkat et.
Bunu da dedi adım.
Onu da çıkardın. Aferin sana. Ben de bunu buraya sokmaya çalışıyorum ama herhalde uzun sürecek. Ne kadar zormuş ya.
Baba bunu da dedi adım.
Çok iyi, çok iyi, çok iyi. Keşke yine kullansaydım ya.
Baba bunları da dayı da olur.
Onları çıkarsan onları çıkarıp çöpe atacağız. Sen yarasayı düzgünce kes kenarlarında. Ondan sonra etkinliğimizi devam ettirelim babacığım.
Bunu da ettim.
Sonra ne yaptım babacığım? Ama biraz daha düzgün kes, tamam mı? Acele etme. Acele etme. Yavaş yavaş babacığım. Bol bol vaktimiz var. Ben daha pipete ipi sokamadım bir türlü. Acele etme sen.
Niye?
Acele etme işte, yavaş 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 yavaş.
Niye bir bet atamadı?
Çünkü biraz zor oldu. Zor geliyor çünkü.
Niye?
Bilmiyorum ki babacığım. Niye böyle zor girdiğini bilmiyorum. Ama az kaldı. Zannedersem biraz daha zorlarsam başaracağım.
Ama benim sesim ama bir daha doğru adam fazlaydım.
Sen de mi biraz daha zorlarsan başaracağım?
Evet.
Hadi ya. Ama dikkatli ol, tamam mı? Niye bitiyor o zaman senin de?
Anahtarı ne dedim?
Ay, kanatları yapıştırıyorum ben. Dur şimdi ya. Aslında var ya, ben bu çift taraflı bantı kullanmayı da öğrendim ha böylece. Bunun kolay püf noktasını buldum.
Evet.
Bak şimdi bak bak bak. Bunlar niye açılmıyor geri? Bir dakika.
İyi bir varsınız, sesiniz beni. Lale. Beni bağdalarını. Şimdi de koyuyorlar.
Şunun arkasına da lastik mi yapacağız acaba?
Ey vardılar. Deme beni bak hala diyor.
Dur şimdi bir tane lastik getireyim arkasına. Sen bekle, geliyorum ben.
Beni beslemeyin beni.
Tamam, geliyorum ben.
Aa. Aa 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 aa. Anne demeyin. Demeyin beni kapatıyor. Aa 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 aa. İyi, gung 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 gung. Hadi şimdi beni bağdalarını.
Düzgün kesiyorsun değil mi?
Baba, konuşuyor bu ama.
He. Konuşuyor mu?
Evet.
Ne diyor?
İyi ya.
İyi ya mı diyor?
Evet.
O nasıl bir şey ya, iyi ya?
Oy.
Oo hey. Başka ne diyor?
Baba benim de benim üzere.
Seninki bitmek üzere.
Ama mantarlarım gitti benim.
Ama kesip bitirmedin ya.
Benim artık şeyimden de yetiyor.
Ama düzgün kesme olmaz ki sonra. Düzgün olmaz ama öyle yaparsan. Evet şimdi. Bir daha deneyelim şimdi.
<laughs>
Bir daha deneyelim. Neden olmuyor? Peki. İp kalın olduğu için olmuyor acaba? Bence de ip kalın olduğu için olmuyor. Böyle yapalım. Yoksa lastiği... İpimiz kalın olduğu için olabilir. Bu şekilde arkadaşlar, ipimiz de kalın olduğu için bizimkisi tam olarak olmadı. Şöyle gösterelim. Evet arkadaşlar.
Benim de bel olmadı diyor.
Yarasamızı tamamladık. Bu şekilde.
Benim de bel olmadı.
Böyle bir şey yarasamız arkadaşlar. Rüzgar al yap sen de.
Benim de bel olmadı diyor.
Tamam. Al sen de yap babacığım.
Rüzgar. Şş, babacığım. Al. Rüzgar. Bırak makası. Makası tut. Makası bırak. Böyle bak, bu elinden bunu tut. Heh. İpi de çek bırak, çek bırak. Gördün mü? Çok güzel değil mi? Arkadaşlara da göster.
Aa, tatlı aldım ben.
Arkadaşlar yarasamızı yapmayı başardık. Asil Rüzgar'la beraber. Asil Rüzgar öbürünü de kesecek kendisine. İki tane yarasamız olacak bu şekilde. Ötekinde Asil Rüzgar kesiyor böyle gördüğünüz gibi arkadaşlar. Birazını kesmiş, birazı kalmış. Beğendin mi babacığım?
Uçuyorum ben.
Beğendin mi yarasayı? Asil Rüzgar Batman oldu. Oley! Çok beğendi. Bu tarafa çevir yapsana arkadaşlar da görsün.
Aa, ben ödüyorum, uçuyorum ben, uçuyorum.
Uçuyorum. Yarasa adam oldum ben. Nasıl? Güzel mi?
Uçuyorum ben, uçuyorum, uçuyorum.
Evet, arkadaşlarına anlat bakayım yarasa adamı.
Bozuldu ya.
Bozuldu mu? Tamam, onu şimdi tekrar düzelteceğiz. Arkadaşlar çok güzel bir yarasa adam yaptık.
Oo.
Asil Rüzgar da çok beğendi. Çok sevdi onu. Şimdi ya ipini çıkardı, tekrardan geri takacağım. Kendinize çok iyi bakın. Bay bay yap arkadaşlara.
Baba bak bu ne?
O bant. O da bant. Kanatlara yapıştırıyoruz ki kanatları öyle hareket ettiriyor. Ver ben bunu yapayım, sen arkadaşlara bay bay yap.
Ama
Hadi. Bay bay yap arkadaşlara.
ben de yapıyorum.
Tamam, arkadaşlara bay bay yap.
Baba la la la.
Kendinize iyi bakın. Sizi çok seviyoruz. Bay bay çocuklar. Evet arkadaşlar.
Benim de böyle.
Yarasamızı tamamladık.